Sönmez yüreğimde narım, ben hep alevsiz yanarım. Sönmez yüreğimde narım, ben hep alevsiz yanarım. Kurudu ömür pınarım, kurudu ömür pınarım. Zalim, zalim nefis yıktı beni. Zalim, zalim nefis yıktı beni. Zalim, hain nefis yıktı beni. Gelin görün ne haldeyim, biçare yaban eldeyim. Ben de bu nefsin elinden, bilmem ki nere gideyim, bilmem ki nasıl edeyim, bilmem ki nere gideyim. Zalim, zalim nefis yıktı, yıktı beni, yıktı, yaktı beni. Zalim, zalim nefis yıktı, yıktı beni, yıktı, yaktı beni.